Evet, çok değerli Söz Savunmanın izleyicileri, bir kez daha birlikteyiz. Hazırlamış olduğum çay raporunda Yeşil Altının Ölümü adlı bu programın sonuna gelmiş bulunmaktayız. Biz bugün de biraz çayın ihracatına ve ithalatına değinelim. Hani diyorlar ya 120 ülkeye biz çay ihraç ediyoruz. Yalan. Gerçekten yalan. Biz sadece 4000 ton çay ihraç ediyoruz. Başta Almanya, İngiltere, Fransa, Avrupa ülkeleri ve Kıbrıs'a. Ama onun ötesinde biz daha çok ithalat yapıyoruz. Yani 4000 ton ihracat yaparken biz 39 bin ton ithalat yapıyoruz. O nedenle biz çay ihracat yapan ülke değil, biz ithalat yapan ülkeyiz. Biz kesinlikle satıcı ülke değil, biz içici bir ülkeyiz. O nedenle bu konuya biraz eğilmek lazım. Neden biz çayı ihracat yapamıyoruz? Onun yerine ithalat yapıyoruz. Ülkemize kaçak çaylar giriyor. Yeşil altın hani ölüyor diyorum ya, işte bunu burada aramak lazım. Çünkü tarladan bardağa kadar ihanet gibi uygulamalar var. Bu yüzden Atatürk'ün hatırası, Türkiye'nin ekonomik ve kültürel değeri yeşil altın resmen ölürken yöneticiler izliyor. Bugünden itibaren yeşil altının 100 yıl geçse de nasıl yalnızlığa hatta ölüme terk edildiğini anlatacağız. Susmayacağız bu konuda. Ayrıca yeşil altının hak ettiği değeri bulması için neler yapılması gerektiğine dair dünyadaki örneklerle karşılaşacağız. Amacımız bu zaten. Bu programın da amacı bu. Bu konuda bir kitap yazdık. Özellikle 1984 yılında çıkartılan yasa ile çayda tekel kaldırıldı. Özel sektörün çay üreticilerinin pazarlama ve ticaretine geçilmesine müsaade edildi. Rahmetli Özal'ın liberal politikaları en başta çay sektörünü zarar verdi. Milli bir üretim olan çay ürünü dünya markası olması gerekirken Rize çayı siyasetten bir arpa boyu gidemedi ve siyasetin aracı haline geldi. Yandaşlara peşkeş çekildi. Özel sektörde kapıları açan yasa ile çay üzerindeki tekel tamamen kalktı. Denetim de kalkınca bu şirketlere bir serbestlik geldi. İşte çayda bozulma bu süreçle birlikte başladı. Önce elle toplama kalktı. Ruhsatsız bahçelerde yapılan Kaçak çay zamanla kota ve kontenjanı beraberine getirdi. Yanlış uygulamaların başlıcası kimyasal gübreleme geldi. Çok ürün alabilmek için işin elle toplama bırakıp makasla veya diğer aküle araçlarla toplama başlatıldı. Merdiven altı fason markalar ortaya çıktı. Önce tadın bozuldu çayın, sonra da çaydaki üretim ve kalite düştü. Yani çayımızı kendi ellerimizle biz öldürdük. Türk çayının celladı çay üzerindeki oy devşiren iktidarlar oldu. Çay Rize'ye getiren Cumhuriyet Partisi oldu ama çaydan iktidar olan tüm sağ partiler çay olayını fırsata çevirirken çayın geleceğinde maalesef ama maalesef tehlikeye düşürdü. Asıl sorun çay kanunudur. Özel sektöre açıldığından bu yana, yani 40 yıl geçti, her seçim dönemi çay kanunu yapacağım diyenler iktidar olduklarında verdikleri sözü unuttular. Çay kanunu çıkartmadılar. Bu nedenle çay ve Çaykur hiçbir zaman iyi yönetilemedi. Şu anda Çaykur borç batağında. Eğer bugün bizim çayımız dünyada satılamıyor ve sıralamaya giremiyorsa, yani ihraç edilemiyorsa bunun en büyük sorunları çaya karşı üvey evlat muamelesi yapan siyasi iktidarlardır. Bunların kim olduğunu herkes çok iyi biliyor. Üst üste muhalefet olan Cumhuriyet Halk Partisi tarafından iki kez Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne getirilen çay kanunu iktidarda bulunan MHP ve AKP oy birliğiyle iki defa, evet yanlış duymadınız, iki defa reddedildi. Şimdi yine tekrar soralım. Neden Türk çayı dünya çay pazarındaki yerini alamıyor? Türk çayı neden ihracat yapılamıyor? Evet, son bir kez daha şöyle demekte yarar var. Türk çayının dünya pazarında ve ihracatta pay alabilmesi için değişmesi gereken çok şey var. Öncelikle siyasi iktidarlar çayı siyaset aracı olarak kullanmaktan vazgeçmeliler. Çok acil bir çay kanunu yapılmalı. Kaliteli üretim için organik çay üretimine hemen. Evet, organik çay çayımızın geleceğinin kurtuluşudur. Organik çay kesinlikle yeşil altının ölümüne geçebilir. Bütün bunların çay tarlalarına tekrar yeniden dizayn etmek zorundayız. Çay üretiminde çağdaş teknolojinin getirilmesi için devletin desteğinin bu alana verilmesi gerekiyor. Üretici ve yatırımcılar desteklenmeli. Kimyasal gübre başta olmak üzere yanlış yapılan her şey ortadan kaldırılmalı. Destekleme primi kesinlikle arttırılmalı. İhracat varsa üretim var. Üretim varsa tabii ki ihracat olacak. Türk çayının dünya çay pazarlarında yer alacağı günleri bu gidişle Görmek maalesef çok zor olacak. Yeşil Altın adlı bu projenin bir an önce hayata geçmesi için sizlerden gelecek desteği bekliyoruz. O nedenle Söz Savunma programına mutlaka ama mutlaka destek olun, abone olun ve bizi izlemeye devam edin.